Yani dışarıda o kadar iti var, kopuğu var, delisi var. Sen bu kadar eften püften bir sebepten içeri girdin ha Mustafa.
Aynen öyle kardeşim ya.
Ah be kardeşim, çok geçmiş olsun ama.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Hadi artık çıktın ha.
Evet.
Çok şükür. Ne yapacağım peki, planın ne?
İşte planım ilk fırsatta tekrardan içeri girmek.
Anlamadım.
Ee, ben sana şimdi şöyle yapayım. Hatta anlatmayayım, uygulamalı göstereyim. Sana da kıyam olsun bak, biliyor musun? Bak bekle şimdi.
Nasıl izinsiz? E parasını vermedik Mustafa.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim, bir saniye.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, memur bey merhabalar. Ee, biz bu ekmeği aldık ve de parasını vermiyoruz efendim.
Mustafa.
E verin o zaman.
Vermeyeceğiz efendim. Vermiyoruz. Biz bu ekmeği çaldık. Çal, biz beraberce çaldık. Bizi tutuklayın.
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Evet Mustafa'cığım ne diyorsun, saçmalama gözünü seveyim. Bak Mustafa benim panik atağım var. Sevmem ha böyle şeyleri. Memur bey yok öyle bir şey çalmadık, veririz parasını.
Çaldık, birlikte çaldık. Bu adam da benim suç ortağım hatta ya.
Aa.
Gerçekten birlikte. Memur bey rica ederim işinizi görevinizi yapar mısınız? Bak vallahi bağırırım da. İmdat diye bağırırım. İmdat! İmdat!
Hadi yürü kardeşim.
Tamam, gel,
Ne oluyor ya?
Hadi yürü yürü yürü.
gel, gel, gel.
Hadi hadi.
Hayır bir şey...
Ya ne oluyor?
Gel hadi gel, gel.
Hadi yürü yürü hadi yürü.
Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Hadi hadi hadi.
Gel, gel. Gel, gel, gel.
Hayır bir dakika, bir yanlışlık var.
Gel, gel.
Vallahi ben masumum ya.
Ya hadi kardeşim geç şu içeri.
Ben açabilir miyim?
Mustafa sen biliyorsun zaten, aç abi.
Tamam amca.
Hadi.
Ya ben masumum abi.
Gel, ha.
Hadi kardeşim hadi.
Ya
Hadi, hadi.
Mustafa kafasını.
ne oluyor?
Sağ ol. Görüşürüz abim.
Kolay gelsin.
Oğlum ne oluyor ya? Bu ne ya?
Ne?
Masumum ben.
Tamam bir sakin ol ya, Allah Allah. Tutuklandık, yargılandık, hapse girdik. Uzatma.
Neyi uzatma lan? Senin yüzünden hapse girdik. Bunu uzatmayacağım da neyi uzatacağım Mustafa?
Yüzünden değil kardeşim, sayende hapse girdik diyeceksin. Abiler.
Oo Mustafa, yine mi düştün buraya?
Kardeşim. Geldik ve Mesut abi. Abicim hatta bu sefer yanımda çok sevdiğim bir dostumu da getirdim.
Allah Allah.
Balıkçıya getirdi sanki şerefsiz. Hapishane lan burası. Lan resmen mahpus damlarına düştüm. Bu ne? Bu nasıl bir kader ya?
O zaman bu türkü size gelsin. Hadi bakalım.
Abim benim be. Vay. Abim be! Abim be! Canım abim ya.
Eyvallah, eyvallah.
Eline sağlık abicim.
Kardeşim hoş geldin canım kardeşim. Merak etme sarılı gün çabuk geç.
Aman aman geçmesin. Ben böyle iyiyim ha.
Allah kurtarsın Mustafa.
Allah korusun abi.
Bu ne neşe lan? Bu ne hapishane sevgisi? Manyak mısınız siz? Ya çıkarın beni, ben masumum.
Hüseyin.
Gardiyan!
Hüseyin <laughs> bak ya.
Ya kardeşim gel buraya. Gel tamam, masumsun. Burada herkes masum, anladın mı? O yüzden mutluyuz zaten. Gel otur şöyle, otur.
Gel şöyle otur. Gel Mesut abicim gel.
Rahat
Hepiniz masumsanız niye hapistesiniz abicim?
Kardeşim, dışarıda insanlar kötü, suçlu. Biz masum insanlar olarak böyle bir yöntem bulduk.
Bu, bu nasıl bir yöntem ya?
Ha?
İçeri giriyoruz.
Ya şöyle, elimizden geldiğince eşimizi, dostumuzu, akrabamızı böyle küçük zararsız suçlar işletip içeriye alıyoruz. Kafamız rahat ediyor.
Aynen öyle. Kafamız rahat ediyor. Yani bulabileceğin en güvenli yer şu an burası. Ha buraya da suçlular geliyor. Geliyor ama serbest bırakıyorlar.
Ya bırakıyorlar ama bir şartla.
Geliyor yani.
Tek bir şartla serbest bırakıyorlar.
Neymiş o şart?
Adli kontrol şartı.
Ya anlayacağın, burada olması gerekenler dışarıda olduğu müddetçe biz burada olmaya karar verdik.
Allah Allah.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.